Bu parçadaki yay ayraçlara sırasıyla aşağıdakilerden hangisi getirilebilir? Veznedar tedirgin bir sesle sordu. Bakın, konuşma bölümünden önce metinlerde iki nokta konurdu. İki nokta. Ardından bana söylemek istediğiniz bir şey mi var müdür bey? Soru sordu. Soru işareti. İki nokta soru işareti diye gidecek. Bursa ve Denizli arasında kaldım. Devam edelim. Şey nokta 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 devamı gelmedi. Yani 3 nokta koyacağım. Denizli'de ünlem demiş. Eledim. Cevap B gibi ortaya çıktı sanki. Buyur oğlum virgül. Şöyle otur da konuşalım biraz. Cümle bitti nokta. O zaman 2 nokta soru işareti 3 nokta virgül nokta şeklinde sıralanacak. Cevap Bursa. Bu cümlelerde aşağıdaki işlevleri verilen noktalama işaretlerinden hangisi kullanılamaz? Bakalım. A. Tamamlanmış cümlenin sonuna nokta getirilir. B. Sıralı cümlelerin arasına virgül getirilir. C. Bitmemiş cümlenin sonuna 3 nokta getirilir. D. Yüklemden uzak düşmüş özneyi belirtmek için virgül kullanılır. Bakalım. Birinci örneğim, kulağımda rüzgarın hiç dinmeyen sesi nokta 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 nokta. 3 nokta, yani tamamlanmamış cümlenin sonuna, bitmemiş cümlenin sonuna 3 nokta konur. C gitti. İkinci örnek, epey yer dolaştım, epey yer dolaştım virgül aradığım evi bulana kadar nokta. Şimdi burada sıralı bir cümle söz konusu değil. Şöyle bir dursun. Hiç susmuyor ama kendi söylüyor virgül kendi dinliyor. İşte burada sıralı cümleleri ayırmak için kullanılmış. B'yi eledim. Devam ettim. Bilmem gerek var mı daha fazla konuşmaya dedi. Burada soru işareti olacaktı arkadaşlar. Bakın, epey yer dolaştım. Aradığım evi bulana kadar sonuna nokta koymuştum. Tamamlanan bir cümle devrik olsa da A'yı eleyelim bununla da. Geriye ne kaldı? Virgül kaldı. Yüklemden uzak düşmüş özneyi belirtmek için virgülü herhangi bir yerde kullanmamış. Virgül kullanmış ama yani kullanabilir ama yüklemden uzak düşen özneyi belirtmek için kullanamaz. Cevap Denizli. Bu parçada numaralanmış yerlerden hangisine iki nokta getirilmelidir? Bakalım. Güneş saati virgül sözlükte şöyle ifade ediliyor. Bakın, açıklama yapılacak arkadaşlar. Dolayısıyla 2 numaralı yere 2 nokta getirilmelidir. Kendinden sonra açıklama yapılacak cümlelerin sonuna 2 nokta konurdu. Devam ettim. Bir düzlem ortasına dikilmiş bir çubuğun gölgesine bakıp saat başları çizilerek yapılmış aygıt. Güneşin konumuna göre zamanı ölçen bu alet virgül ilk olarak Mısırlılar tarafından kullanılmış. Tarihi milattan önce binlere dayandırılıyor. Nokta.
Daha sonra eski Yunan'da kullanıldığı biliniyor. Bakın sadece 2 numaralı yere 2 nokta koyabildim. Cevabım Bursa. Bu parçada virgülün aşağıdaki işlevlerinden hangisinin kullanımı yoktur? Önce işlevleri bir okuyalım. A. Sıralı cümleleri birbirinden ayırmak için konur. B. Uzun cümlelerde yüklemden uzak düşmüş olan özneyi belirtmek için konur. C. Birbiri ardınca sıralanan eş görevli kelime ve kelime gruplarının arasına konur. D. Anlam karışıklığını önlemek için kullanılır. Bakalım. Bir grup genç emekli öğretmenlerini ziyaret etmiş. Bakın, gençten sonra virgül koymasaydım genç emekli gibi bir anlam çıkacaktı. Anlam karışıklığı olacaktı. Dolayısıyla anlam karışıklığını önlemek için kullanılmış. D'yi eledim. Devam ettim. Ziyaret boyunca işlerinden konuşmuş, hayatın zorluklarından söz etmişler. Konuşmuş. Bakın burada sıralı cümleleri birbirinden ayırdım. A'yı eledim. Öğretmen onların sorunlarını dinledikten sonra kahve yapmak üzere mutfağa gitmiş. Bakın burada da arkadaşlar öğretmen özne ve yüklemden uzak düşmüş. Dolayısıyla uzun cümlelerde yüklemden uzak düşmüş olan özneyi belirtmek için konur ifadesine uygun bir kullanım var. Fakat C şıkkında belirtilen birbiri ardınca sıralanan eş görevli kelime ve kelime gruplarının arasında konur ifadesine uygun bir kullanım söz konusu değil. Cevap C. Bu metindeki numaralanmış noktalama işaretlerinden hangisinin kullanımı yanlış açıklanmıştır? A. 1. Yazıdaki madde numaralarını göstermek için kullanılmıştır. Bakalım. Her bir sayısı büyük bir emeğin ürünü olan dergimizin bu ay 20. yaşını kutladık. Bakın burada sıra bildirmek için kullanılmış. Dolayısıyla madde göstermek için kullanılmamış. Demek ki yanlış olan, yanlış açıklanan A şıkkı. Diğerlerine bakalım. B. Belirli bir tarih bildiren ay ve gün adına gelen eki ayırmak için kullanılmıştır. Evet, burada kesme işareti bu görevle kullanılmış. Devam ettim. C. 3. Başka bir kimseden olduğu gibi aktarılan sözü göstermek için kullanılmıştır. Evet, bakın burada en büyük bayram demiş Atatürk. Atatürk'ün sözüymüş bu. Dolayısıyla bunu da eledim. D'ye bakıyorum. Sevinç, kıvanç gibi duyguları anlatmak için kullanılmıştır. Bakalım. Evet, ünlem işareti hepimize kutlu olsun derken bu amaçla kullanılmış. Dolayısıyla D'yi de eledim. Cevabımız A şıkkıdır arkadaşlar. Aşağıdaki noktalama işaretlerinden hangisi numaralanmış cümlelerdeki yay ayraçlardan herhangi birine getirilemez? Bakalım. Karşımızda gürül gürül akan bir şelale, arkamızda sıra dağlar. 3 nokta getirebilirim buraya. Cümle tamamlanmamış. Bursa'yı eledim. 2. Elleri ayakları soğuktan donmuş. Buraya noktalı virgül getirebilirim. Kendi ögeleri arasında virgül bulunan sıralı cümleleri ayırmak için kullanılmış noktalı virgül. A'yı eledim. Devam ettim.
Yüzyılları aşarak bugüne gelmiş tarihi yapıların hepsi birbirinden muhteşem. Ünlem koyabilirim. Beğeni gösteriyor. C'yi eledim. 4. Dev takımların oynayacağı derbi bu akşam saat 20'de başlayacak derken bakın saat ve dakika arasına 2 nokta değil nokta koyarım. Ama Denizli'de 2 nokta vermiş. 2 nokta burada herhangi bir boşluğa yerleştirilemiyor. Dolayısıyla cevabım Denizli. Aşağıdakilerden hangisi bu metinde yay ayraçla boş bırakılan yerlerden herhangi birine getirilemez? Bakalım. Ömer Seyfettin kesme işareti in pek çok hikayesi var. 2 nokta. Pembe incili kaftan, virgül, diyet, virgül, kaşağı. Bakın pek çok hikayesi var dedi. Dolayısıyla burada 3 tane saydıktan sonra 3 nokta koymam gerekir. Şimdi bakalım kesme işareti yaptık. 2 nokta bakın şurada pembe incili kaftandan önce kullandık. D'yi eledim. 3 noktayı en sonda kullandım ama noktayı herhangi bir yerde kullanmadım. Demek ki herhangi birine nokta getirilemiyor. Cevap Adana arkadaşlar. Bu parçadaki numaralanmış noktalama işaretlerinden hangisi yanlış kullanılmıştır? Bakalım. Osmanlı'da doğru kullanılmış kesme işareti. Özel isimden sonra gelen çekim ekini ayırmış. Osmanlı topraklarında padişahların saray mensuplarının yaptırdığı çok sayıda çeşme ve sebil bulunurdu. Virgül doğru kullanılmış. Eşgöreli sözcükleri sıralamış. Çeşme ile sebilin farkı ise şuradadır demiş. Açıklama yapacağı cümlenin sonuna iki nokta koymuş. Doğrudur. Çeşme sadece su taşırken bakın burada zarf fiil ekinden sonra virgül kullanmış. Kullanılmaz. Dolayısıyla cevabım Denizli. Yanlış kullanılan noktalama işareti 4 numaralı noktalama işaretidir. Yani virgül. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde virgül bu cümledeki göreviyle kullanılmıştır? Bakalım. Ormanda yolunu kaybedenler karanlıktan, çaresizlikten, biraz da korkudan ağlamaya başladı. Bakın burada karanlıktan, çaresizlikten gibi eş görevli sözcükleri sıralarken kullanmış. Ben şimdi onu arayacağım. A. İzmir'den yola erken çıktık. Daha şehirde hayat canlanmadan Manisa'ya vardık. Bakın iki cümleyi birbirine bağlamış, sıralı cümleleri ayırmak için kullanılmış derim. B. Mart ayında havalar ısınmış, tarlalarda ekinler boyatmaya başlamıştı bile. Yine aynı şekilde sıralı cümleleri ayırmak için kullanılmış. C'ye baktım. Anlattıklarıyla dinleyenlerin merakını canlı tutuyor. Öğrenme isteğini artırıyor. Bakın burada da yine arkadaşlar ne olmuş? Sıralı cümleleri ayırmış. Virgül. Eledim.
Ama ben ne diyorum? Eş görevli sözcükleri ayırsın istiyorum. D. Bayram harçlığı almış çocuklar gibi sevinerek, zıplayarak odaya koşturuyorduk. Bakın arak erek zarf fiil ekidir ama burada herhangi bir yanlış doğurmamış virgül kullanılması. Peki neden? Şu yüzden çünkü zarf fiiller peş peşe sıralanacaksa eğer ne yapabilirim ben? Bunların arasına virgül koyabilirim. Eş görevli sözcük olur bunlar zaten. Dolayısıyla D şıkkında eş görevli sözcükleri ayırmak için virgül kullanmış. Aynı örnek cümlede olduğu gibi cevabım D. Bu metindeki noktalama işaretlerinin işlevi aşağıdakilerin hangisinde yanlış verilmiştir? Bakalım. 2 nokta, 3 nokta, virgül, noktalı virgül demiş. Gitar, yan kısımları oval, altı telli, sapı üzerinde ses perdeleri olan bir müzik aletidir. Bakın burada virgül eş görevli sözcükleri kullanmak için, ayırmak için kullanılmış. C doğru bu yüzden. Noktalı virgülde ikiden fazla eşdeğer ögeler arasında virgül bulunan cümlelerde özneden sonra kullanmış. Neden? Çünkü gitardan sonra da virgül kullansaydı virgüller birbirine karışacaktı. Burada virgüller birbirine karışmasın diye özneden sonra gelen özneyi belirtmek için kullanacağım virgülü noktalı hale getirdim. Dolayısıyla D'yi de eledim. D de doğru. İlk örnekleri İspanya'da yapılan gitarın pek çok çeşidi vardır. Örnek veriyor buna. İki noktadan sonra. Dolayısıyla A şıkkı da doğru. İki nokta kendisiyle ilgili örnek verilecek cümlenin sonuna konmuştur. Doğru. Akustik gitar, elektro gitar, bas gitar, nokta nokta nokta. Yani örnekler çoğaltılabilir dedi burada 3 noktayı kullanarak. Başka bir yerde de 3 nokta kullanmamış. Şimdi B'ye bakalım. 3 nokta herhangi bir sebepten dolayı açık yazılmak istenmeyen kelime ve bölümlerin yerine konmuştur dedi. Hayır. Örneklerin çoğaltılabileceğini göstermek için kullanılmıştır. Dolayısıyla cevabım Bursa sevgili arkadaşlar. Bu cümledeki noktalama işaretlerinden hangisi yanlış kullanılmıştır? Bakalım Türkiye-İtalya maçı bu akşam saat 19.30'da oynanacak. Bakın gözüm kapalı bile çözebileceğimiz, yani gözümüz kapalı bile çözebileceğimiz bir soru artık. Saat ve dakikayı birbirinden ayırmak için aralarına nokta koyuyorum. 2 nokta değil. Dolayısıyla 19.30 yazışı yanlış. 2 noktayı yanlış kullanmış. Cevabım Bursa. Şöyle yazmalıydı. 19.30'da. Karşımıza bu tarz sorular çok çıkar arkadaşlar. Cevap B.